Merhaba arkadaşlar. İnsan Anatomi ve Fizyolojisi dersinin dolaşım sistemi ve hormonları konu edineceğimiz bir programımızda daha sizlerle birlikteyiz. Daha önceki programlarımızdan hatırlayacağınız gibi vücudumuzda bulunan tüm organ ve dokuların hücrelerden meydana geldiğini biliyoruz. Vücudumuzun çeşitli yerlerinde bulunan hücreler hem sahip oldukları şekil hem de üstlendikleri görev açısından farklılıklara sahiptirler. Örneğin karaciğer ve böbrekte bulunan hücreler arasında önemli farklılıklar vardır. Bu örnekte olduğu gibi birçok hücre vücudumuzda yer değiştirmeden sabit olarak dururlar. Vücuttaki bazı hücreler ise hareket halindedir ve serbestçe yer değiştirebilme özelliğine sahiptirler. Örneğin kan dolaşımı ve içinde bulunan kan hücreleri tüm vücudu dolaşırlar. Çeşitli görevleri yerine getiren sabit hücrelerin canlılıklarını ve işlevlerini sağlıklı olarak sürdürebilmeleri için beslenmeleri, gerekli yapı taşlarını alabilmeleri ve hücre içinde oluşan zararlı artıklardan kurtulmaları gereklidir. Ayrıca organizmanın sağlıklı olarak yaşamına devam edebilmesi için vücudu oluşturan bu hücrelerin birbiriyle uyum içinde çalışmaları zorunludur. Vücudumuzdaki hücrelerin gereksindikleri maddeleri getiren ve zararlı ürünleri uzaklaştıran sisteme dolaşım sistemi adı verilir. Peki dolaşım sisteminin görevleri nelerdir?
Dolaşım sistemini kalp, kalbe giren çıkan damarlar ve bu sistemin içini dolduran kan dokusu oluşturmaktadır. Kalp bir emme basma tulumba şeklinde devamlı çalışaraktan kanın sürekli halde damar sistemi içinde dolaşmasını ve hücre düzeyine, hücrelere ulaşmasını sağlamaktadır. Hücreler kendilerine e, gerekli olan maddeleri kandan almakta ve boşaltmak istedikleri maddeleri de kana vermektedirler. Kan bu taşıma görevine ilaveten organizmanın e, savunmasında, e, vücut sıcaklığının düzenlenmesinde ve vücut sıvılarının asitliğinin korunmasında önemli işlevlere sahiptir.
Biraz önce öğrendiğimiz gibi dolaşım sisteminin işlevleri arasında taşıma, düzenleme ve vücudun savunması bulunmaktadır. Dolaşım sisteminin bu kadar çok değişik işlevleri yerine getirebilmesi, birbirinden farklı özelliklere sahip olan çeşitli organ ve dokuların birlikte çalışması ile olanaklıdır. Peki dolaşım sistemini oluşturan doku ve organlar nelerdir?
Dolaşım sistemi bir organ olan kalp, damarlar ve damarlar içinde dolaşan kan dokusundan meydana gelir. Kalp ve damarlardan oluştuğu için dolaşım sistemine kardiyovasküler sistem adı da verilmektedir. Kalp yaklaşık kişinin kendi yumruğu kadar büyüklükte olan ve göğüs boşluğunda bulunan bir organdır. Kalp içinde dört odacık bulunan kaslı bir organdır. Bildiğimiz gibi kalp kası vücudumuzda kalpten başka bir organda bulunmayan özelleşmiş bir kas çeşididir. Dolaşım sisteminin bir diğer kısmını damarlar oluşturur. Damarlar tüm vücudu dolaşan içi boşluklu borucuklar sistemidir. Arter yani atar damar adı verilen damarlar kanı kalpten organlara doğru götürürler. Ven yani toplar damar adı verilen damarlar ise kanı organlardan kalbe getirirler. Arter ve venler arasında kapiller yani kılcal kan damarları vardır. Kan dokusu ise kalbin pompalanması sonucunda damarlar içinde akan sıvı bir dokudur. Kan sıvısı içinde özelleşmiş çeşitli kan hücreleri vardır.
Biraz önce öğrendiğimiz gibi dolaşım sistemine kalp damar sistemi ya da kardiyovasküler sistem adı da verilmektedir. Dolaşım sistemi göğüs boşluğunda bulunan kalp, tüm vücudu dolaşan damarlar ve damarlar içine akan kandan oluşur. Peki yaşamımız için son derece önemli olan kalbin yapısı nasıldır ve kalp nasıl çalışır?
Kalp göğüs boşluğunda bulunur. Kalp, perikard adı verilen sağlam bir zardan yapılmış bir örtü içinde yer alır. Kalbin sağ ve solunda her iki akciğerler, kalbin altında ise diyafragma bulunur. Kalp ters duran bir koniye benzetilebilir. Apex adı verilen ucu serbesttir. Kalbin çalışması sırasında serbestçe hareket edebilir. Kalbin tabanı ise yukarıdadır ve kalbin bağlantılı olduğu büyük damarlar vardır. Kalbin iç yapısında dört odacık vardır. Bunlardan üst kısmında bulunan iki odacık, altta bulunanlardan daha küçüktürler ve atrium yani kulakçık adı verilir. Alt kısmında ise daha büyük olan iki odacığa ventrikül yani karıncık adı verilir.
Sağda ve solda ikişer adet bulundukları için atriumlar sağ atrium ve sol atrium, ventriküller ise sağ ventrikül ve sol ventrikül olarak adlandırılır. Hem sağ ve sol atriumlar arasında hem de sağ ve sol ventriküller arasında bölmeler bulunur.
Akciğerlerde temizlenen kan, kanı kalbe getiren damarlara vena pulmonalis adı verilir. Peki kan akışına daha yakından bakacak olursak kalp kapakları ile dolaşımın özellikleri hakkında neler söyleyebiliriz?
Kalbe kanı getiren damarlara ven, kalpten kanı götüren damarlara da arter denir. Kalbe kan kulakçıklar yani atriumlar aracılığıyla girer. Ventriküllere geçer ve ventriküllerden atar damarlar içine pompalanır. Akciğerlerde oksijence zenginleştirilmiş, karbondioksit fazlalığı atılmış kan temiz kan olarak adlandırılır ve kalbin sol atriumuna gelir. Sol ventrikül içine geçer, sol ventrikül içindeki kan aorta denilen büyük atar damar aracılığıyla tüm vücuda dağıtılmak üzere pompalanır. Diğer yandan kalbin sağ atriumu içine dolan ve sağ ventriküle geçirilen kan kirli kan yani karbondioksitten zengin, oksijenden fakir olan kandır. Kanın sağ ventrikülden çıkarak akciğerlere, akciğerlerden ise temizlenerek sol atriuma gelmesine küçük dolaşım ya da akciğer dolaşımı adı verilir. Sol ventrikülden çıkan temiz kanın aorta yoluyla bütün vücuda dağıtıldıktan sonra tekrar kalbe, kalbin sağ atriumuna gelmesine ise büyük dolaşım, bir başka deyişle sistemik dolaşım denir. Atriumlar ile ventriküller arasında kanın sadece ventrikül içine tek yönlü geçişine izin veren kalp kapakçıkları vardır. Sağ atrium ile sağ ventrikül arasında üçlü kapak yani triküspit kapak, sol atrium ile sol ventrikül arasında ise ikili kapak yani mitral kapak bulunur. Bunlara ek olarak kalpten kanı organlara götüren iki ana atar damarın başlangıcında da yine kanın sadece damar yönüne geçişine izin veren kapak sistemi vardır. Bu damarlar sağ ventrikülden akciğerlere temizlenmek üzere kirli kanı götüren akciğer arteriyle sol ventrikülden temiz kanı vücuda dağıtılmak üzere götüren aortadır. Her iki damarın başlangıcında üç parçalı ve yarım ay şeklindeki bu kapakçıklara semilunar kapakçıklar adı verilir. Ayrıca kalbin kendi dokusunu besleyen damarlar da vardır ve bunlara koroner damarlar adı verilir.
Eğer koroner damarlarda herhangi bir tıkanma ya da aksama olursa kalp dokusu yeterince beslenemez. Sonuçta çeşitli kalp hastalıkları ve enfarktüs görülür. Kalp duvarının beslenmesinin önemli olduğunu belirttik. Peki kalbin duvar yapısı nasıldır? Kanı pompalayan kalp duvarında sadece kas hücreleri mi bulunur?
Elbette ki kalp yapısında sadece kalp kasları bulunmaz. İçten dışa doğru bakılacak olursa kalp boşluklarına bakan iç yüzü örten kısımda endokardiyum adı verilen ince bir örtü bulunur. Endokard altında çok fazla sayıda kalp kası hücrelerinin bulunduğu kalın bir kalp kası tabakası yani miyokard tabakası vardır. Dış kısımda ise epikard bulunur. Daha önce de belirtildiği gibi kalp adeta bir torba gibi perikard içinde bulunur. Miyokard tabakasında bulunan kalp kası hücreleri kasılarak kalbin pompalanma görevini yerine getirmesinde çok önemli bir rol oynarlar. Öte yandan kalp kası hücrelerinin bazıları özelleşerek kalbin kendine özgü iletim sistemini oluştururlar. Dolayısıyla kalp dokusu içinde uyarıların başlatıldığı ve iletildiği özel bir sistem vardır. Buna kalbin uyarı ve ileti sistemi adı verilir.
Biraz önce birçok organdan farklı bir şekilde kalbin kendi uyarı ve ileti sistemi olduğunu öğrendik. Bu uyarı sistemine yakından bakacak olursak neler görürüz?
Kalbin uyartı ileti sistemini oluşturan yapılar sinoatrial düğüm, atrioventriküler düğüm, His bandı, His bandının sağ sol dalı ve Purkinje sistemidir. Bu yapıların hepsi kendiliğinden uyarım çıkarabilme özelliğine sahiptirler. Ancak dakikada çıkardıkları uyarım sayısı değişebilir. Normal fizyolojik koşullarda kalp sinoatrial düğümün emri altında çalışmaktadır. Diğer yapılar sadece sinoatrial düğümden çıkan uyarıların kalp kasında yayılmasını sağlarlar. Sinoatrial düğümde herhangi bir hasar olduğu zaman diğer yapılar kalbi çalıştırmak üzere görevi üstlenebilir.
Gördüğümüz gibi oluşan uyarılar sayesinde kalp kasılarak kanı pompalama görevini yapar. Kalbin kan pompalayabilmek için kasılmasına sistol, gevşemesine ise diastol adı verilir. Peki yaşamsal öneme sahip olan kalbin çalışması ve kalpte oluşan uyarılar hakkında nasıl bilgi sahibi oluruz?
Kalp, iletken bir ortam içinde asılı duran ve sürekli elektriksel potansiyeller yayan bir organdır.
Bu elektriksel potansiyeller vücut yüzeyine yayılmakta ve dışarı verilmektedir. Vücut yüzeyine yerleştirilen elektrotlar sayesinde de kaydı yapılmaktadır. Bu şekildeki kayıt yöntemine elektrokardiyografi adı verilmektedir. Kayıt aletlerinin ismi elektrokardiyograf, kayıtların ismi ise elektrokardiyogramdır. Bir elektrokardiyogram incelendiğinde sinoatrial noddan çıkan bir uyarı kalbe yayıldığı zaman oluşan e, potansiyel değişiklikleri gözlenmektedir. P dalgası atriumların depolarizasyonunu, Q R S kompleksi ventriküllerin depolarizasyonunu, T dalgası ise ventriküllerin repolarizasyonunu gösterir.
Kalbin pompaladığı kan damar içinde akarak tüm vücudu dolaşır. Kalpten organlara kan götüren damarlara arter yani atar damar, kanı organlardan kalbe geri getiren damarlara ise ven yani toplar damar adı verilir. Arter ve ven arasında kapiller ya da kılcal damar adı verilen damarlar vardır. Kan kapiller damarlardan akarken dokular ve hücreler ile madde alışverişi burada olmaktadır. Peki damarın yapısına bakacak olursak neler görürüz?
Bir damarın yapısına baktığımızda üç tabakadan oluştuğunu görürüz. İç yüz tek sıralı endotel hücrelerinden oluşan bir tabakadır. Bağ dokusundan oluşan dış tabaka ile endotel tabakası arasında damar duvarının en kalın tabakası olan kas tabakası vardır. Damar duvarında bulunan kaslar düz kaslardan oluşurlar. Damar duvarı kalbin kanı ileriye pompalaması sırasında oluşan basınca dayanacak şekilde organize olmuştur. Kalbin kan pompalaması sırasında atar damar içi basınç yükselir. Gevşemesi sırasında ise düşer. Böylece sistolik ve diastolik basınç oluşur. Damar duvarı boyunca yapılan basınç dalgaları nabız şeklinde duyulur. Kan basıncı milimetre civa cinsinden ifade edilir. Kan basıncının normal değerleri sistolik için yüz yirmi, diastolik için seksen milimetre civadır. Sistemik arteriyel basıncının uzun süreli yüksek olması hipertansiyon, düşük olması ise hipotansiyon olarak tanımlanır.
Kan yoluyla taşınan çeşitli maddeler arasında hormonlar da bulunmaktadır. Hormonlar endokrin sistem tarafından salgılanan özel maddelerdir. Endokrin sisteme iç salgı sistemi de denilmektedir. Hormon adı verilen bu özel moleküller kan yoluyla etki edecekleri hücrelere taşınırlar.
Hormonların bir kısmı yaşamın belirli dönemlerinde salgılanacak şekilde belirli bir ritmik düzene sahiptirler. Örneğin böbrek üstü bezinden salgılanan kortizol günlük bir ritme. Hipofiz bezinden salgılanan F S H ve L H gibi hormonlar ise bayanlarda aylık bir ritme sahiptir. Hormonların etki edebilmeleri için bağlandıkları hedef hücrelerde reseptör adı verilen özel bağlanma bölgeleri vardır. Peki endokrin sisteme ait bir diğer deyişle hormon salgılayan organlar nelerdir?
Organizmanın başlıca endokrin bezleri hipofiz bezi veya pituiter bez, tiroid bezleri, paratiroid bezleri, böbrek üstü bezleri, epifiz, e, pankreas, kadınlarda ovaryum ve erkeklerde testis olarak sayılabilir. Esas görevi endokrin bez olmayıp hormon salgılayan, salgılayan yapılarda bulunmaktadır. Kalp, böbrekler ve yağ dokusu buna örnek olarak verilebilir. Hipofiz bezi organizmanın en önemli endokrin bezlerinden biridir. Hipofiz bezi organizmada birçok endokrin bezin çalışmasını kontrol altında tuttuğu için endokrin sistemin orkestra şefi olarak da adlandırılmaktadır. Hipofiz bezinin arka ve ön olmak üzere iki lobu vardır ve bu loblardan farklı hormonlar salgılanmaktadır. Hipotalamus ön ve arka lobdan salıverilen bu hormonların salınma düzenini kontrol eder. Ön lobun hormonları adrenokortikotropik hormon, tiroid stimülan hormon, folikül stimülan hormon, luteinizan hormon, büyüme hormonu ve prolaktindir. Arka lobdan ise vazopressin, diğer bir ismi antidiüretik hormon ve oksitosin salınmaktadır.
Hipotalamus ve hipofiz bezinin önemini biraz önce gördük. Hipofiz bezinin diğer hormon salgılayan endokrin organlar üzerinde adeta orkestra şefi gibi çok önemli rol oynadığını söyleyebiliriz. Peki hormon salgılayan diğer organlar nelerdir?
Boyun bölgesinde bulunan tiroid bezlerinden tiroksin, triiyodotironin ve kalsitonin salgılanır. Metabolik aktivite ve büyüme üzerinde etkisi olan bu hormonlar kısaca T üç, T dört olarak da adlandırılır. Kalsitonin, kalsiyum dengesi üzerinde etkilidir. Tiroid bezinin arka yüzünde dört adet mercimek büyüklüğünde bezleri olan paratiroid bezleri parathormon salgılar ve kalsiyum metabolizması üzerinde etkilidir. Bir başka endokrin bez olan böbrek üstü bezleri böbreklerin üstünde adeta bir şapka gibi oluşturmuştur.
Böbrek üstü bezinin iç kısmında bulunan medulla ve dış kabuk kısmı olan korteks olmak üzere farklı kısımları vardır. Medulla yani iç kısmında adrenalin ve noradrenalin salgılanır. Korteksten ise steroid hormonlar salgılanır. Bu hormonlar arasında kortizol, aldosteron ve cinsiyet hormonları vardır.
Kalsiyum ve özellikle metabolik işlevler üzerine etkili olan tiroid ve paratiroid bezleri ile birlikte böbrek üstü bezlerini gördük. Peki kan şekeri ile cinsiyete ilişkin endokrin bezler ve hormonları nelerdir?
Hormon salgılayan iç salgı bezlerinin bulunduğu diğer bir endokrin organ pankreastır. Pankreas hem dış salgı hem iç salgı yapan önemli bir organdır. Dış salgısı ince bağırsağa akar ve sindirim ile ilgilidir. Pankreasın hormon salgılayan hücreleri Langerhans adacıkları adı verilen özel yapılar içinde bir arada bulunurlar. Langerhans adacıklarında bulunan hormon salgılayan hücrelerden insülin ve glukagon salgılanır. Bu hormonlar kan şeker düzeyinin ayarlanmasında görev yaparlar. İnsülin eksikliğinde kandaki şekeri hücreler kullanamaz ve kanda yükselen şeker idrara geçerek atılmaya başlar ve hasta bol miktarda idrar yapar. Bu duruma diyabet ya da şeker hastalığı adı verilir. Bayanlarda bulunan ovaryum ve erkeklerde bulunan testisler üreme hücreleri yapan özel organlardır. Bu organlar aynı zamanda cinse özgü seks hormonu yapımından sorumludurlar. Ovaryumlarda östrojen ve progesteron, testislerde testosteron yapılır ve salgılanır.
Evet arkadaşlar, dolaşım sistemi ve endokrin sistem konusunu birlikte işledik. Bugün ele aldığımız bu dersimizle ilgili konuları kitaplarınızda ayrıntılı bir şekilde bulacağınızı tekrar hatırlatarak programımızı bitirmek istiyorum. Başarı dileklerimle. Hoşça kalın.